Temettü hissesi işte aldın iki bin yirmi üçte, kahve içmedin, çay içmedin, işte kola içmedin, çocuklarına tatile gitmedin. E, temettü yatırımı adı altında, temettü emekliliği adı altında birikim yaptın. E abi yaptın da e peki ne oldu? iki bin yirmi üçten beri bir buçuk yıldır. Abi hiçbir şey olmadı. iki bin yirmi üçü geçtim. Bakın. Bakın arkadaşlar. iki bin yirmi üçü diyelim ki varsayıyorum ki iki bin yirmi üçün ocağında aldığını varsayıyorum ya. Hani yüzde yüz şu anda kârda olduğunu varsayıyorum. Bak aradan geçmiş yirmi yedi ay. yirmi yedi aylık enflasyonu hesaplayalım, yüzde yüzden fa- fazladır. yüzde yüzden fazladır bileşik enflasyon hesabı. Yani sen iki bin yirmi üçte de aldıysan Koç Holding'i, sen şu an kârdayım diye düşünüyorsun ama aslında kârda değilsin. Param başa başta kalmış ya da param para, e, temettülerle beraber başa başa gelmiş diyebiliriz. Yani buradan şu sonuç çıkıyor.